Türk dilinin bilinen en eski yazılı metinleri olan Orhun Kitabeleri, Göktürk Kağanlığı'nın kurucularından Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmiştir. Yazıtlarda Türk milletine öğütler, devletin başarıları ve karşılaşılan zorluklar yer alır. Bilge Kağan, yazıtlarda Türk milletine doğrudan seslenir. Türk milletine birlik olmalarını, yozlaşmamalarını ve başka milletlerin egemenliği altına girmemeleri gerektiğini öğütler. Örneğin, şu sözlerle öğüt verir: Ey Türk milleti, üstte gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe senin ilini ve töreni kim bozabilir? Göktürklerin kuruluşu, İlteriş Kağan'ın liderliği ve kardeşi Bilge Kağan ile Kültigin'in katkıları detaylıca anlatılır. Çin ile yapılan savaşlar, kazanılan zaferler ve bu zaferlerin ardından elde edilen refah vurgulanır. Yazıtlarda Türk milletinin geçmişte düştüğü zor durumlar anlatılır. Özellikle Çin'in entrikalarına dikkat çekilerek, Türk halkının Çin'e boyun eğdiğinde yaşadığı zorluklar ve açlık gibi durumlar dile getirilir. Şu uyarı yer alır. Türk milleti, kendi kağanını bırakıp Çin kağanına bağlandığında büyük zarar görmüştür. Çin'in tatlı sözlerine ve hediyelerine kanmayın.